İstirahat celsesinin hükmü nedir? Bu konuda alimler ihtilaf etmiş. Birinci görüş Hanefi, Maliki, Hanbeli üç mezhebe yani cumhur ulemaya göre istirahat celsesi Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin yaşlılık halinde kilo aldığı halde yaptığı bir ameldir, sünnet değildir. Allah Resulü bunu yaşlanmasından ötürü direkt ayağa kalkmasından zorlandığı için kilo da aldığından ötürü son vefat etmeden önceki senelerde kilo da aldığından ötürü artık ayağa kalkmakta, direkt hızlı bir şekilde ayağa kalkmakta zorlandığı için bunu yapmıştır. Yoksa bu sünnet değildir. Bu cumhur ulema, Hanefi, Maliki, Hanbeli üç mezhep cumhur ulema. İkinci görüş Şafii mezhebine göre, bir de Zahiriye mezhebinden Davud ez-Zahiriye göre ise bu her halükarda sünnettir. Bu Allah Resulü'nün yaşlılık ve kilo alma haline mahsus değildir. Her halükarda sünnettir. Racih olan görüş cumhurun görüşüdür. Birincisi bu Allah Resulü'nün yaşlı vefat etmeden önceki senelerde, yani biraz yaşlandığı, kilo aldığı dönemlerde yaptığı bir ameldir. Bundan önce yaptığı hadis kaynaklarımızda asla varid olmamıştır. Bunu Allah Resulü yaşlanmasından ötürü, kilo almasından ötürü istirahat etme amacıyla yapmıştır. Çünkü artık Allah Resulü ayağa kalkmakta zorlanır bir hale gelmişti vefat etmeden önceki seneler. Bu birinci delil. İkinci ve en önemli delil Allah Resulü'nün namazının anlatıldığı diğer hadislerde bu istirahat celsesinden bahsedilmiyor. Sadece bir hadiste bahsediliyor istirahat celsesinden. Diğer namaz hadislerinde Allah Resulü'nün namazının tarif edildiği hadislerin hiçbirinde istirahat celsesinden bahsedilmiyor. Sadece bir hadiste bahsediliyor. İşte eğer istirahat celsesi sünnet olsaydı diğer namaz hadislerinde de bahsedilmesi gerekirdi. O yüzden istirahat celsesi asla sünnet değildir. Allah Resulü bunu yaşlılık ve kilo aldığı ve yaşlandığı bir dönemde geçici bir süreliğine yapmıştır. Gençliğinde asla böyle bir şey yapmamıştır. O yüzden bu sünnet değildir.